Merhaba arkadaşlar. Çocuklar için hazırlık yapıyorum. Düdüklüde tavuk koydum. Tencereye de barbunya, hmm, barbunya fasulyesi. Tencerem de kaynamadı. Altı kızmış. Merhaba. Herkese iyi akşamlar. Üstü, akşamlar üstü. Akşam yemeği. Ben yemeklerde salça kullanmıyorum. Şöyle domates sos.
Bahçenin domateslerinden sos yapıyorum. Ya sos değil, püre. Şimdi barbunya. Hı hı. Bir de azıcık ondan, azıcık bundan da attık mı? Evet. Azıcık da şekerini atalım. Pul biberini. Azıcık karabiberini. Gayrım biraz da su. Evet. Şimdi toruna sütlaç yapacağım. Evet. Burada kaynasın. Kabım. Evet. Bu süt değil. Bu da o süt. İneğin ilk ikinci gün sütü doğum yaptıktan sonra. Bu çok e, vitaminli bir şeymiş. Onun için kaynatınca peynir gibi kesiliyormuş. Bir de arkadaş verdi bir tane dedi. Bunu kaynatacağım. O da peynir. Yani süt kesiği gibi olacakmış. Onu da öyle börek için hazırlayayım. Evet. Kaynasın. Orada da tavuğum burada. O sütü kesilsin. Ondan sonra da sütlaç yapacağım. Sütlacımın şeyini de hazırlayayım da. Pirincini falan. Aslında dışarıda ocağım var da çok düzenli değil ya da ise dışarıda yapardım. Ama sütlaç da biraz büyük bir şey mi yapsın diye. Belki dedemiz de sever.
Buna oğuz sütü deniyor bizde. Kesilince işte süt kesiği, irimçik diyorlar burada da. İrimik mi deniyor, irimcik mi? Lor peyniri börekler için çok güzel. Gerçekten çok kıvamlı bir süt. Evet, orada tavuğum böyle. Allah, şu radyoyu açsam da bıngırdasa birazcık. Oradan fişi yetişmiyor. Ah, bu tehlike boşver. Kaynasa altını kızarım ama hiç kaynamıyor. Neden? Sıkılıp delirdim. Köyde aslında dışarıda yapmak lazım yemekleri de. Ocakta. Heh, bu kaynayacak şimdi. Çuf çuf başına. Evet. Tavuğum olacak.
Yusuf Ali, ben yeni gördüm. <laughs> Herkese selam. Neyse, herkese selamlar. Görüşürüz. Ben dışarıya çıkacağım. Tavuklar bağırışıyor. Bir bakayım.